Hanımefendi?
Beş.
Beş.
Beş numara.
Sonuncu mu?
Yok da ondan üç daha var ondan başka.
Üç daha ufağı var.
Var, iki oğlan kardeşi var.
Onlar bekar.
Ondan küçük. Hı. Bekar.
Daha önce gelin çıktı evden.
Dört tane de çıkardım gelin, kız çıkardım.
Bu beşinci olacak.
Bu beşinci olacak Allah'ım.
Dolayısıyla biraz alıştık.
Alıştık ne uğrayalım.
İlkine mi çok ağladınız?
Hepsini de ağlarım ben kuzum. Bir ağlarım.
E canım beşinci artık yani. <laughs> Beşinci de ağlamayın canım.
Ağlanır.
Neye üzülüyorsunuz? Yani kalacak hali yok ya.
Ne bileyim. Ne bileyim büyüt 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 ele ver ver ondan geri bana gelecek diye bekle otur. Bir adamın yirmi sene kahrolur bir çocuk. Yetiştirin ondan geri kapıdan bir gelecek mi ki? Gelmeyecek mi ki? Salmadılar mı ki? Aç mı ki? Tok mu ki?
Yani koskoca mühendis salacak herhalde yani.
De kap. İşte söz buna değil, hepsini. Hepsi bir olmaz ki.
Yani gelinini annesine göndermeyenler mi var?
Var, çok var.
Niye göndermiyorlar?
Çok. İşte ana babasına gıcık eder, anasına gıcık eder, salmayı verir.
Size mi gıcık ediyor yani?
Yok, bana hiç gıcık eden olmadı kuzum. <laughs> Bana hiç gıcık eden olmadı. Gidenleri duyuyor.
O bir kere kendini bilsin, kendini kendini. Gıcık edecekmiş bir de. Neyine gıcık ediyormuş?
Eder.
Dünürünüz kim?
<laughs>
Dünür, dünür.
İşte dün.
Ha anne affedersin. Benimki doğal refleks. Kendine gel hanım diye. İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür.
Mühendisin annesi.
Evet.
Oğlanı büyüt, mühendis et.
Büyüttüm. Evet.
Gözünün bebeği olsun.
Olsun.
Gitsin elin kızını alsın.
O gelinim de gözümün bebeği olur benim. Neye?
Gönderir gibi geliyor.
Gönderirdir Allah razı olsun, gönderirdir.
Size size gönderir gibi öyle görünüyor inşallah.
Güvenirim buna canım.
Kaç çocuk efendim sizin?
Dört.
Dört. Mühendis bey kaç numara?
Üçüncü numara.
İlk ikisi evlendi mi? Siz gelin verdiniz mi?
Evlendi.
Yani
Gelin verdik. İki kızım gelin. Biri nişanlılı.
gelin oldu. Dolayısıyla siz hanımefendinin yani dünürünüzün ne hissettiğini biliyorsunuz.
E, e, bir oğlan, evet.
İlk defa mı gelin geliyor eve?
İlk defa gelin geliyor. Gelinim oğlumdan kıymetli benim.
Daha dur annem dün bir bugün oho.
Yo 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 yo. Görmesem beğenmesem oğluma evet dedirtmezdim.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Gelinimi önce sevmem lazım ki oğluma evet dedirtmek için.
Yani daha önce sizin oğlanın bulduğu, kusura bakma.
Çok çok. Çok kız buldu da tek bu olacak dedim ben.
Sizin mühendis biraz ana sözü dinliyor.
Yok yok.
Konuşuyoruz biz öyle ya. Diyorum Lincoln iyi iyi diyorum yani.
Tamam. Gelinin önüne düşme. Gelinin önüne düşme.
Biraz.
Yarın ikisi de beni dinleyecek.
Hı?
Yarın ikisi de beni dinleyecek.
Siz bakmayın bu kıyafetlere.
Öyle benim e, yurdumun ah ah gelenek görenek bin... Artık çağdaş hanımlar eski hanımlar gibi değiller. Gerek işi biliyorlar, gerekse de eller maşalı, diller de hafiften King Cobra misali diye diller biraz çatallaşmış. Eski gelinler artık yok. İkisi de sizi dinleyecek. Oğlana sözünüzü dinletirsiniz, onu anlarım, aklım keser. Kanuni'yi parmağında oynatmış Hürrem Sultan, koca Cihan Padişahını. Onu anlarız da kayınvalideye sen nasıl lafını dinleteceksin onu anlamadım ben.
Yapmıştır, biz de onu yapacağız bir şekilde, ikisinin gönlünde yapacağız.
Diğer gelin adaylarından zaten farkınızı bir soracağım ben sizin. Daha önce mühendis bey pek çok hanımı demiş anne alalım, annesi veto etmiş.
Hı hı.
Siz bu vizeyi nasıl aldınız?
Valla bilmiyorum yani, o istedi, ben istedim, oldu.
Herhalde sessiz göründünüz. Kayınvalidenizin de o atasözünden haberi yok. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu ya da yavaş atın tekmesi pek olur gibi atasözlerinden.
<laughs> Sonra çıkar oyunu.
Kayınvalide başına geleceklerden habersiz. Gelininin kınasında mutlu mesut çakır gözleriyle gülümsüyordu. Üç dört ay sonrasını göremiyordu çünkü gelinini pek beğenmişti ama gelin hin hin planlar içerisindeydi. Sessiz sedasız o şirin kahkahalarının altında kayınvalideyi öttürmenin, mühendis beyi parmağına alıp dolamanın planlarını yapmıştı. Zavallı kayınvalide gelin elini açmayacak diye külliyatlı miktarda bir şeylerle gelmişti ama gelinin gözü daha yükseklerdeydi. Bizim sarı kafanın <laughs> hanımına hiç mi hiç benzemiyordu. Gökten üç elma düşmüş. Oh! <laughs> Yakalım mı kınanızı? Yakalım.
Çaktılar ocak taşını, vurdular dövün aşını, vurdular dövün aşını.
Evet. Siz ağladınız mı az önce? E, türkü sırasında ağladınız mı?
Ya biraz.
Biraz ağladınız, gözünüzü de sildiniz. Ben sizi, yani hanımları, genç kızları anlamıyorum. Madem zırıl zırıl ağlayacaksınız, madem ananıza sarılıp hı hı diye ağlayacaksınız, tanışabilir miyiz diyenlere niye cep telefonlarınızı veriyorsunuz? Bu adamlarla siz gidip parkta kuşlara yem mi atacaksınız, öyle mi zannediyorsunuz? Telefonla kalır mı zannediyorsunuz? Tabii ki bu elin oğlu sizi isteyecek. Anneniz babanız da bir yerde verecek. Ondan sonra kalkıp evleneceksiniz. Bilmiyor musunuz bunun böyle olacağını?
Ya tabii ki biliyoruz.
Çarşıda saat üç buçukta buluşalım derken bunun evliliğe gidebileceğini bilmiyor musunuz?
Tabii ki biliyoruz. Neden bilmeyelim?
Evlendiğiniz zaman ananızın evinde oturmayacağınızı bilmiyor musunuz?
Biliyoruz.
He?
Neden bilmeyelim?
El, el ele dolaşırken kimse görmesin diye fingir fingir arka sokaklarda dolaşırken iyiydi. Değil mi? İyiydi.
İyi de evet.
Hı?
Allah'ın kanunu ne yapalım?
Allah'ın kanunu mudur pastanelerde adamları dünyaca tomarla hesap ödetmek?
Yok canım, o değil Allah'ın kanunu olmak. Evlenmek işte telli duvaklı. Herkes
E madem Allah'ın kanunu, madem bunun başınıza geleceğinizi biliyorsunuz, kına gecelerinde niye hüngür hüngür ağlıyorsunuz?
Yani önceki yıllara göre daha farklı olacak. Daha farklı bir ev olacak. Oraya uyum sağlamak çok farklı olacak.
Bilmiyor muydun bunun böyle olacağını?
Tabii ki biliyoruz. Herkes biliyor.
Ne insanlar var.
Ama işte
Pendik'te denize nazır evde oturacağım diye evlenen ablalar biliyorum ben.
yok, Pendik'te de oturmayı istemiyoruz.
İnek sağmışlar otuz sene boyunca. Ne anlatıyorsun sen? Gitmiş iki yüz elli milyarlık eski parayla görümcesini ev kaptırmışlar. Neler geliyor insanın başına?
Ya olabilir, gelebilir.
Ben bir de bunu anlamıyorum. Ağlıyorsunuz ağlıyorsunuz. Kapıdan çıkar çıkmaz şey. Ha ha. Dünyanın en mutlu insanı. Hele kaynanaların evine gidiyorlar var ya. Hani buradan az önce sanki kendini paralayanlar onlar değil. Uça uça gidiyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.